Ahmet hoş geldin.
Abi merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
Tekrardan. Ahmet benim adaşım. <laughs> Söylemeye gerek yok zaten.
Evet.
Tam on yedi ay, on sekiz ay falan oldu. Bir, bir, bir buçuk sene.
Abi on altı ay falan bitti, evet. Bir buçuk seneye geçirdik yaklaşık.
He, bir buçuk seneye yakın oldu. Şimdi Ahmet'in, adaşımın önleri falan yoktu. Arka tarafları falan boştu. Önceliğimizi öne verdik zaten. Önleri güzel şöyle saçlarını, yani insanlar öne doğru taramıyor, herkes geriye doğru tarıyor ama şu şekilde bakabilirsiniz. Vücut anatomik yapısına göre zaten ön hattını ayarlamıştık. Ama ister soluna yatırıyor, ister öne doğru yatırıyor, ister geriye doğru. Yönlerle alakalı bir sıkıntın var mı Ahmet kardeşim?
Abi hiçbir sıkıntım yok.
Dönerle alakalı bir sıkıntın var mı?
Orada da hiçbir sıkıntı yok. Ya en güzel yanı bu arada şu.
On... Heh.
E, saç ekimi çok popüler oldu biliyorsun.
Evet.
Ve artık birçok insan insanların saç ekimi yaptırdığını anlayabiliyor. Saç ekimiyle uğraşmasa bile. E, benim saç ekimi yaptığımı anlayabilen çok az kişi çıktı.
Araştırıyoruz çünkü. Ya Allah'a çok şükür. Hem ama burada senin de payın var. Doğal bir hat istediğin için doğal bir hat yapabildik. Döner alanın da iyiydi. Döner alanımızı da bozmadık. Ve e, sen de iyi de baktın. Bir buçuk yıldır uğraşıyorsun.
Evet.
Hala bugün yine burada. Hem kontrole gelmiş hem genel bakıma yapıldı.
P R P yaptıracağız galiba.
Ya bunların hepsi birbirini etkileyen faktör. Sadece işi yapmaktan bitmiyor. İşi de güzel takip edip iyice bakabilmek lazım.
Evet.
Ama güzel günler yapılan kardeşim benim.
Abi teşekkür ederim. Eline sağlık.